Geçen seneki halimiz neydi? Bu seneki halimiz ne?
on bir Ağustos iki bin yirmi bir'de meydana gelen sel felaketinden etkilenen Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde çok sayıda bina ve iş yeri hasar görmüştü. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hasar gören binaların yıkımı ve yeniden inşası için başlattığı çalışmalarda sona gelindi.
Bozkurt ilçesinde altı yüz kırk dokuz adet konut, yüz yirmi üç adet dükkan, İlişi Mahallesi'nde otuz sekiz afet konutlarımız bulunmaktadır. Çalışmalar hep yatay ve yöresel mimariye uygun olarak gittik. Vatandaşlarımız gönül rahatlığı içerisinde bundan sonra evlerinde oturabilirler.
Bozkurt ilçesinde konutların yapımı beş etapta yürütüldü. TOKİ tarafından hızla gerçekleştirilen çalışmalarla konutların inşaatı tamamlandı.
Konutların kurasıyla ilgili çalışmalar sürüyor. En kısa sürede hak sahipleri kuralları da çekildikten sonra teslim edeceğiz.
Yeni Bozkurt için yapılan çalışmalarla ilçeye konutların yanı sıra bölge halkının dinlenebileceği ve sosyalleşebileceği geniş bir meydan kazandırıldı. Bu alana ayrıca modern ve kapalı pazar yeri yapıldı. Böylece bölge esnafının taşınma heyecanı başladı.
Yeni yapılan çalışmalar meydanımız olsun, konutlarımız olsun güzel oldu, ferah oldu.
Gurur verici gerçekten. Benim torunlarım geliyor, hususi geldiler buraya bir günlüğüne. Devletimizin ellerine sağlık.
Bozkurt eskisinden çok güzel oldu.